Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımı kışkırtacağız. Evet. <laughs> Şu an kendisi takasta. Şimdi onu davet ediyorum ve hemen kombinimizi değiştirelim bu arada. Beni görmemesi gerekiyor. Hayır, kombinimi değiştiremedim. Durun şuradan. Bununla kışkırtacağız. Aldığı evi kışkırtma yapacağız. Sanki onunmuş gibi yapacağım. Çünkü o da şu an bu evi kullanıyor ve atlara bakmadığı için kendisi yani bakmayacak diye düşünüyorum. Bu eve girecek ve ne oluyor ya diyecek. Bakalım geliyor mu? Bakalım. Dünyada, dünyada. Acaba nerede? Nerede bu küçük kız? Bakayım. Dur onu eve doğru çekelim biraz. Nerede acaba küçük kız? Neredesin? Allah Allah, nerede bu? Arkadaşımı kaybettim ya. Nerede bu? Hey! Dünyada mısın? Devre botun oraya gelir misin beni duyuyorsan? Nerede acaba? Arkadaşım sesini verir misin? Arkadaşım. Aa! Allah Allah. Dur bir daha çaldıralım. Heh, geldi. Arkadaşım nasılsın?
İyiyim.
Seni aramak istedim. Senin aldığın yeni bir ev var ya. Hani o evin ben takas yapıyorum.
He.
Sen o evine birazcık gezinsene. Anlatırsın bana. Hadi gez birazcık evini. Hani böyle renkli bir ev almıştın ya hani tuvalet, ay tuvalet diyorum ya. Hani birazcık böyle kaka şeklinde. O evine bir baksana.
Tamam. Ne olmuş ki?
Ben <laughs> evet arkadaşlar, korkutacağız şimdi onu. <laughs> Girsene hadi evine.
Bir dakika, evimin nerede olduğunu unuttum.
Önünde ya.
Ne?
Ay önünde diyorum. Her zaman. Aa Derin, senin şarjın düşükmüş. Kapanabilirmiş.
Evet, şarjım düşük. Nereden biliyorsun?
Çünkü ekrana yazdı.
Şarja götürür müsün telefonunu?
Of, neredeydi benim evim? Unuttum.
Şarja koydun mu telefonunu?
Koydum.
Şey çıkardım. Duymasın bizi.
Heh, buldum.
Hı.
Sen niye böyle değişik değişik konuşuyorsun?
Ya ben çok normal bir şekilde konuşuyorum. Takas yapıyorum ve heyecanlıyım.
Tamam. Ne olmuş ki evime? O azıcık korkunçlaşmış da. Ben bunları yapmadım ki. Hacker mı girdi? Ben böyle yapmamıştım evime. Hacker girmiş. Eyvah, hacker girdi. Ya hacker girmiş.
Kışkırtma.
Her yer çok korkunçlaşmış. Hacker girdi. Gire gire ola ola da bunlar benim başıma geliyor. Ay bunlar ne? Çok korkunç. Bu ne? Mezar var. Abi bana bir şey söyle. Çok korkunç. Anam korkuyorum. Duvarlar da siyah. Abi. Çok korkunç. Sallanan bir sandalye var. Yarasa var. Bu ne? Biri bana kışkırtma yapıyorsa çok kötü olacak. Çok korkunç. Korkuyorum. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen hacker olmasın. Lütfen hacker olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Saklanmam lazım.
Çok korkuyorum. Evden niye çıktım? Ev beni attı. Kesin hacker var. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bir dakika. Bir şey yok değil mi? Yukarı katta saklanacağım. Beni görmez inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi? Sallanan sandalye, zaten çok korkuyorum. İkide bir de evden çıkıyorum. Kendimde nasıl oluyor bu? Masal.
Efendim. Şimdi bağlandım da ne oldu?
Kardeşim eve çok... Ay kardeşim diyorum. Ay. Masal eve çok değişik şeyler oluyor.
Ne oluyor ya?
Hacker girmiş.
Ya abartma, sen yaptığını unutmuşsundur ya, korkma.
Evime. Hay, bak. Değişmiş ev diyorum, değişmiş.
Bir daha girsene, bir kontrol et.
Alt kata bir daha inmem. Alt katta zombi var.
Kontrol etsene, belki yanlış görmüşsündür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence korkudan yanlış görüyorsun.
O ne lan? Oh, hacker. Hacker.
Gel buraya.
Vallahi çok güçlü. Çok güçlü bir hacker'a benziyor.
Evden yine çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Saklanmam lazım. Bak kışkırtma yapıyorsan çok kötü olacak.
Ne kışkırtması ya? Ben takas yapıyorum diyorum. Takas takas. Takas videosu çekiyorum diyorum ya. Sence ben sana hiç öyle bir şey yapar mıyım? Yani çok ayıp yap.
Tamam. Ben o canavar gelir diye evin üstüne çıktım. İnşallah beni bulamaz.
Ya evine gir, ne yapacaklar ki? Yani bir kişi, sen de bir kişisin. İki kişi yapamazlar ki bu işi. Hacker'sa da yani.
Ama boyu çok uzundu. Bir sürü kişi gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Bana doğru geliyor. Bu is this taker. %100 taker bu. İzimi kaybettirdim.
Neredesin?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine evimden çıktım. Ay bu evi aldım. Güne ya.
Ya bir şey olmaz. Ya hepsi bunların hayal, kafanda düşünüyorsun bunları. Kafanı bırak giderler.
Tamam. Oha.
Derin bir eve girmeyi bıraksana bir. Belki bir şey olur. Bence evin dışında bekle.
Öyle yapıyorum.
Ya en kötü ne olabilir ki?
Evin dışında saklanıyorum.
Ya bence evin içine gir ya.
Tamam giriyorum. Hayır, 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 hayır. O benim 4 Sürüyoruz. Anam şu hayatımda ruh çıkıyor. Ne? Gülücük atıyor bana. Hesap benim yazıyor. Nasıl yani? Ne? Bir dakika. Sen bana şaka mı yaptın?
Hayır.
Bir dakika. Hesap benim. Hesabıma giremiyorum.
Oyundan mı attı?
Evet.
Oyuna bir daha gir. Bakalım kıyafetin değişmiş mi?
Bir daha giriyorum. Girdim.
Kıyafetin değişmiş mi? Değişmiş mi kıyafetin?
Kıyafetimde bir değişiklik yok ama
Petlerine bak.
petlerinden eksiklik var.
<laughs> Evine bir daha gir. Evine girsene. Dur ben
Gireceğim.
şöyle. <laughs>
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Dur ben hemen bir yere gidip geliyorum. Arkadaşlar sesimi kapattım. Onu kışkırtma yapıyorum. Anlamadı hala.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Anlamadı. Geldim.
Allah'ım sabır. Kardeşim. Ay kardeşim diyorum. Masal. Ben buraya bir daha girmeyeceğim.
Evet. Girmek zorundasın. Ya hesabın çalırsa?
Girmek istemiyorum.
Peki neredesin şu an? Yanına ışınlanacağım.
Ben sana ışınlanıyorum. Bir dakika, sana ışınlanmamışım. Bir dakika, sen hesapta olduğuna emin misin?
Videoyu bitirdim, bir önceki videoyu. Şu an kesinlikle video çekmiyorum. Zaten takas yapıyorum ben. Takas dünyasındayım. Derin evin önüne gelsene bir. Derin. Derin. Bu bir kışkırtma videosuydu. Derin. Kışkırtma videosuydu.
Sen miydin?
Evet. Bak bu da benim evimdi. Seni kandırdım. Bak benim evim burası.
Ya.
<laughs> Bir de bir şey diyeceğim. Petini de çalmadım bu arada.
Ben neden üstündeki yazıyı okumadım?
Petini ben çalmadım bu arada. Petini ben çalmadım. <laughs> Derin Baba Pro. <laughs> Maalesef üzgünüm ama bu video yapmak zorundaydım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Sesimi sen çaldın. Sesimi sen çaldın.
Ya ben çalmadım.
Bu video bitsin sana yapacaklarını biliyorum.
Ne yapacaksın arkadaşlara da söyle.
Arkadaşlara gizli söyleyeceğim ben. Yorumları yazacağım.
Arkadaşlar ben yorumlardan görebildiğim için ben kendi mikrofonumu kapatacağım. Yani hiçbir şey duymayacağım. O yüzden Derin de şu an duyuyor. Ben uzaklaşıyorum. Tamam Derin söyle. Hemen şöyle küçük bir hediye verelim arkadaşımıza. Ne verelim?
Petimi kaybettim. Bakalım ne verecek.
Ne versem abimize? Bir tane bunu. Bir tane de ne verelim? Ne verelim? Bir tane de bunu verelim.
Güzel pet var bari. Domuz veriyor bana. Ben domuz muyum?
Fil ver.
Bana veriyorsa kesinlikle çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.